Seni kurtarmaya geliyorum Danilo. O da ne? Ah, neredeyim ben?
Muharrem settantotto, sonunda uyandın. Bobax Men bizi kurtardı ve buraya attı helikopterle. Burası bir ev gibi bir yer, o yüzden ikimize de oda gibi yerler var. Ama kötü bir haberim var. Artık seni seslendirmeyeceğim emoticon triste.
Olmaz, artık Danilo seslendiricisi olmayacak mı? B. Peki bizim odalarımız falan nerede?
Hemen seni odana götüreyim Muharrem settantotto.
Muharrem yanım es, ah canım acıdı. Muharrem yanım.
Senin odan bu. Hadi sen odanda takıl, ben önemli iş yapacağım.
Acaba bu bildirim ne?
Bugün çok önemli bir haberimiz var. NASA'nın astronotları Mars'ta uzaylı gördüklerini söylüyorlar. Ve NASA diyor ki, bu uzaylıları bulup videosunu veya fotoğrafını çekenlere yüz M vereceklerini söylüyorlar.
Onk çok para. Hemen Danilo'ya söylemem lazım.
Muharrem yanım es, ah canım acıdı. Muharrem yanım es, ah kakakam geldi. Kaka kaka çiş çiş.
Danilo, önemli işimiz ve R yüz milyon de ola R ve R C iki L R.
Muharrem settantotto, nereye gideceğimizi biliyor musun?
Aslında bilmiyorum. Hadi Google'a soralım. Yeah.